Niye? Karına yakın olalım da gelsin bizi öldürsün diye mi?
Elmas, hiç kimse size bir şey yapamaz.
Ya kadın bizi arabanın altına attı Cahit. Sen hala ne konuşuyorsun ya?
Bak, çiftliğe yakın olmanızı istiyorum. Benim güvendiğim bir hastanede olacaksınız. Birazdan sizi nakledecekler, tamam mı? Akşam ben de yanınıza geleceğim. Sen hiçbir şey düşünme. Nazan'ı falan unut. Ne olursun.
Tamam. Tamam Cahit. Ben düşünmeyeyim Nazan, tamam da. Önemli olan senin ne düşündüğün. Sen ne yapmayı düşünüyorsun? Ha? Yıllarca böyle aşağılık bir yalanla seni ezmiş karınla sen ne yapmayı düşünüyorsun Cahit? Yetmezmiş gibi bir de doğmamış çocuğunu öldürmeye kalkan o karınla ilgili sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Elmas, ben ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Sen bunları düşünme. Tamam mı? Ne olursun sen bunları düşünme. Sen sadece çocuğumuzu düşün. Sadece çocuğumuzu.
Sen ne yapmayı düşünüyorsun? Ha? Yıllarca böyle aşağılık bir yalanla seni ezmiş karınla sen ne yapmayı düşünüyorsun Cahit? Yetmezmiş gibi bir de doğmamış çocuğunu öldürmeye kalkan o karınla ilgili sen ne yapmayı düşünüyorsun?